Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün yine bir dersimizde birlikteyiz. Bugünkü dersimiz hikaye unsurları. Öncelikli olarak hikaye nedir sorusunun cevabını beraber okuyalım. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların anlatıldığı yazı türüne hikaye, yani eş anlamlısı olarak öykü denir. Bir hikayede evet bulunacak unsurlar bir, ana karakterler, olay, olayın geçtiği yer ve olayın geçtiği zaman, dördüncü olarak e, o hikayenin unsurları diyoruz. Şimdi bunları daha detaylı e, birlikte inceleyelim. Hikaye gerçek hayatta yaşanmış veya yaşanabilecek olayları, evet, anlatan düz yazı şeklindeki metinlerdir. Bir, eğer gerçek hayatta yaşanmış bir olayı bize anlatır, anlatılacaksa veyahut biz başkasına yazarak bunu anlatacaksak veyahut yaşanılabilecek bir olay var da bunu zihnimizde kurgulayıp bunu düz yazıya geçe yazıp metin şekline getirdiğimizde hikayemizi oluşturmuş oluruz. Evet. Evet, hikaye eş anlamlısı olarak dedik ki öyküdür. Evet. Bir hikayede neler bulunmak zorunda? Ana kahraman, olay, yer ve zaman bulunmak zorundadır. Evet, bunları daha detaylı inceleyelim. Şimdi ana kahraman nedir? Evet, olayın oluşmasında etkili olan kişiye ana kahraman deriz. Yani bir hikayede bu hikayenin kahramanı kim dediğimizde, soruyu sorduğumuzda bu hikaye işte bir falan falan bir kişiyi anlatıyor veya bir hayvanı anlatıyor diyorsak işte biz ona ana kahraman veyahut ana karakter diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, yardımcısı kahramanlar ise, yardımcı kahraman o hikayede ana kahraman dışında diğer kişilere de ne deriz? Yardımcı kahraman. Eğer ana kahramanın yanında bir hikaye var, bir olay anlatılıyor. O olaydaki kahramanın yanında başka kişiler varsa veyahut da bir o, o olayın kahramanı bir e, hayvan ve o hayvanın yanında başka hayvanlar da ismi e, zikrediliyorsa, söyleniyorsa e, biz bunlara yardımcı kahraman deriz. Olay. Olay hikayede kişilerin başından geçenlere denir. Evet, hikayede ne anlatılıyor? Bu hikayedeki e, bize ne anlatılıyor diye sorduğumuzda olay ortaya çıkar ee, sevgili çocuklar. Evet, bir diğer hikayede bulunması gereken, evet, yer demiştik. Olayın yaşandığı çevre, mekan, köy mü, şehir mi, nerede geçiyorsa biz yer, bu soruyla yer cevabını buluruz ve hikaye unsurlarının bir diğerini tamamlamış oluruz. Eğer bir diğer hikaye unsurumuz zaman. Olay ne zaman geçmiş diye sorduğumuzda bize bir gün veriyor. Ay, bir mevsim, e, yani öğleden sonra veyahut e, pazartesi günü, Ocak ayı, kış mevsimi gibi eğer bize bir zaman belirtiyorsa hikaye unsurlarından zamanı da e, bulmuş oluruz. Evet. Evet sevgili çocuklar, bir metnimiz var. Bu metnimizi hikaye unsurlarına göre e, birlikte okuyup cevaplayalım. Evet, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı Fatih, evet başlık bu arada Fatih'in hocasına saygısı. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı Fatih, hocası Akşemseddin Hazretleri ile birlikte coşkulu bir törende İstanbul'a giriyordu. Bizans halkı yollara dökülmüş, genç Fatih'i selamlıyor. Üzerine çiçekler atıp onu tebrik ediyorlardı. Fatih İstanbul'a girerken Bizans halkı öndeki Akşemseddin'i padişah zannediyor. Akşemseddin hükümdar arkada işaretini yapınca Fatih de edep, terbiye ve inceliği ile şöyle karşılık veriyordu. Evet, hükümdar benim, lakin o da benim hocamdır. Evet, burada bir paragraf okuduk. Bu paragrafta hikayemiz, yani burada bir başlığını e, söz ediyor. Başlığı neydi? Fatih'in hocasına saygısı. Evet, hikayenin zamanı ne zaman olmuş sorusuna sorduğumuzda bu olay ne zaman olmuş? yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı. Evet, hemen burada metnimizde buluyoruz. Evet, bu hikayedeki olay nedir diye sorduğumuzda Fa- Fatih'in fetih sonrası hocasına verdiği değer ve saygı. Evet, metinden olayı anlıyoruz. Evet, hikayenin kahramanı kimdir? Fatih ve hocası Akşemseddin. Fatih Sultan Mehmet Han ve hocası, yani öğretmeni Akşemseddin. Evet, yer neresi? Evet çocuklar, İstanbul.
İstanbul'a girerken, yani Fatih Sultan Mehmet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettiğinde, evet, İstanbul'a girerken e, hocasıyla yaşamış olduğu bir olay, bir olay bakın hikayeleştirilmiş ve bize de bakın e, burada e, hocasına verdiği değer ve saygıyı anlatan e, ve kahramanı Fatih ve Akşemseddin olan, yer İstanbul olan, tarihi zamanı yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı olan bir hikayeyi, evet, hikaye unsurlarıyla birlikte incelemiş oluyoruz. Şimdi hikaye unsurlarıyla ilgili sorularımızı beraber çözelim sevgili öğrencilerim. Aşağıdakilerden hangisi hikaye unsurlarından biri değildir? Yer vardı değil mi? Olay vardı ama durum diye bir şey yoktu. Evet, bir diğer sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde hikaye unsuru ile o unsuru bulmaya yönelik soru doğru eşleştirilmiştir? Evet. Kim? Ana karakter. Evet, biraz önce ana kahraman, ana karakter demiştik ya. Kim sorusu doğrudur. Evet. Nerede? Olay. Evet. Doğru eşleşmiştir. Ne zaman? Yer. Evet. Ne zaman sorusunda zaman çıkıyordu. Bu olmaz. Evet. Ee, o nerede dediğimiz zamanda yer çıkıyordu. Bu da olmaz. E, o zaman diyorum ki A seçeneği doğru seçeneğimizdir. Yukarıdaki cümlede yukarıdaki cümle hikaye unsurlarından hangisinin cevabıdır? Can'ın yaşadıklarına çok üzülmesi. Evet, Can'ın yaşadıklarına çok üzülmesi. Olay nerede geçiyor? Evet, bu bunun cevabı değil. Olay nedir? Ha, Can'ın yaşadıklarına çok üzülmesi. Ama C seçeneğimizde okuyalım. Olay ne zaman? Ne zaman da bir şey değil. O zaman diyorum ki B seçeneği bizim hikaye unsurlarımızın yukarıdaki cümlenin cevabıdır diyorum. Evet, bir diğer sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olayın zamanı hakkında bilgi verilmiştir? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olayın zamanı hakkında bilgi verilmiştir?
Evet, zamanı soruyor. Ayşe parkta arkadaşlarıyla oynarken düştü. Ne zaman? Evet, cevap yok. Bu seçeneğimiz değil. Ayşe yaz tatilinde parkta oynarken düştü. Ne zaman? Evet, yaz tatilinde. Evet, seçeneğimizi bulduk. Ancak C'yi de okuyalım. Ayşe oyun oynarken düştü. Ne zaman düştü? Oyun oynarken. Evet, veya nasılın cevabı oyun oynarken. Kim Ayşe düştü? Ee, diyorum ki bu da olamaz. O zaman B seçeneği bizim hikayemizin zamanını olduğu seçenektir diyoruz. Evet sevgili çocuklar, e, hikaye unsurlarında bahsettiğimiz gibi ana karakter, yani bir kahraman olacak, olay olacak, yer ve zaman olacak. Bunları kullanabiliriz hikayemizde. Kullanmadığımız zamanlarda olabilir. Ancak e, hikaye unsurlarının bu dördü olmazsa olmazlarıdır. Evet. Yani bir hikaye yazarken e, öncelikli olarak o hikayeyi e, biraz düşünmemiz gerekiyor. Yani ortaya e, yazacağımız olay ne olmalı? Bu nerede geçmeli? Zamanı nasıl olmalı gibi sorularla hikayelerimizi yazabiliriz. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili çocuklar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.